Ölçüsünü gırtlağın belirlediği sıvı miktarı.
O gırtlağın. Ee, şeyin tükürük gibi şey.
Ee, ya gibi bir şey.
Neyse.
Yani öyle değil de ö, yani ölçüsünü gırtlağınızın belirlediği sıvı miktarı. Ne kadar su?
Yudum.
Heh?
Yudum mu?
He?
Yudum.
Yudum doğru cevap. Gerçekten size helal olsun. Efendim beş harflerden devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. Bakalım.
Tamam.
Bir yapıda içeri geçilen yer, giriş.
Hol değil, koridor değil.
Değil.
Bir yapıda şey değil mi bu? Eve girerken bir şey.
Evet, evet.
Antre.
Evet, antre doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var şu an. Buyursunlar. Düğün çorbası, yayla çorbası ve dövme çorbasının ortak bir malzemesi.
Yoğurt olabilir mi?
Yoğurt, ta kendisi.
Ay, esmi vurdum, ne yaptım?
Nesrin Hanım e, butonu içine soktu masanın diyebiliriz.
<laughs> Heyecanına. Biz Balkanlardanız, güçlüyüz.
Öyle. Aa, aynen, evet. Ben de ayağımı denk alıyorum. <laughs> Tehdit de edildim <laughs> az önce.
O yüzden güzel kopya verin.
Altı harflerden devam ediyoruz. Yapım eki almış bir sözcük soracağız şimdi, bakalım. Üzerinde değişik renkler bulunan anlamında bir sıfat.
Değişik renkler. Üzerinde değişik. Alaca.
Değil.
Ne bu?
Harf alın.
Al, alayım.
Ay, basmayın.
Ay, basmıyorum.
Harf aldık. Sanatı vardır mesela.
Ebruli değil mi bu?
Heh? Ebruli doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Tek kelime ve bir zarf soruyoruz Nesrin Hanım'a. Zarfladı bizi yine editör. Peşi sıra anlamında bir sözcük.
Ee, iki harf şeydi. İki, neydi o? İki, tek kelime mi?
Tek kelime. Tek kelime. Harf alın bence.
Peşis. Alayım.
Evet.
Bir tane daha alsam olur mu?
Olur tabii ki. Ee, peşi sıra yani nasıl?
Ard, arda, arda arda.
Heh? Heh?
Hayır.
Değil ama doğru başladınız.
Art, ardınca.
Evet. Ardınca doğru cevap. Nesrin Hanım, eğer siz kamera şakası değilseniz e, çok enteresan bir şey oluyor şu an. Yani bir noktadan sonra Bulgar aksanını bırakıp İbrahim Bey biz size şaka yaptık diye jilet gibi Türkçeyle konuşacaksınız diye bekliyorum.
Bu kelimeyi
E, çünkü ne münasebet, ardıncayı da nereden bildiniz?
teşekkür ederim.
Hani bilmiyordunuz doğru düzgün kelime.
Bilmiyorum bunu.
Bilmiyorsunuz.
Öyle bir gitti.
Gitti.
Aa, vallahi.
Kısmet demek ki böyle oluyor sevgili izleyenler. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. üç bin yüz puanımız var.
İyi mi?
Çok iyi. Bin, bir, bir ne bini ya? Bir dakika elli altı saniyede süremiz var.
İyi mi oluyor bu?
Bence fena değil.
Biraz da şey da olabilir. Zaman sanki az değil mi?
Yani idare ederiz.
Olsun hadi.
Hallederiz onu. Onda bir şey olmaz.
Hadi bakalım.
Çözeriz.
Efendim devam ediyorum. Yedi harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. İki kelimeden oluşan çoğul bir tabir isteyeceğiz sizden cevap olarak. Çoğul.
Çok.
Çok yani, evet. Çok güzel. Ben de iyi açıkladım ama. Takdir edin beni.
Evet.
Yapıştıralım soruyu. Mukaddes trio.
Mukaddes.
Tövbe estağfurullah.
Ne bu?
Yani.
Mukaddes şey bir şey değil mi? Hani güzel bir şey mukaddes.
<laughs> Mukaddes, evet.
Değerli bir şey.
Evet. Kutsal.
Kutsal.
Ha. Trio ne demek?
Ne bu? Üç kişi demek.
Yok, kişi şart değil. Üç, üçleme anlamına geliyor. Üç tane kutsal ne olabilir?
Hiç bilemeyeceğim bunu.
Bilirsiniz. Harf alın.
Bileceğim mi? Şey, harf alayım.
Bileceksiniz. Harf aldık.
Harf alıyorum.
Aldık, evet. Hı.
Aa. Gitti. Vallahi.
Nasıl şey yapacağız şimdi? Re- Recep, Şaban, Ramazan.
Üç aylar.
Üç aylar doğru cevap.